Anayasa'nın ilk dört maddesini Bahçeli'ye sorun diyorlar. Elbette bana soracaklar. Ama verdiğimiz ödünsüz ve yeminli cevapları anlayabilecek ne yürekleri ne de zekâlarından en ufak iz görülmüyor. Doluya koyuyorlar, almıyor. Boşa koyuyorlar, dolmuyor. Çünkü dağda bağları yok, çakaldan davaları yok. Fakat bizim vardır. Bizim Türkiye'ye pusu kuran, Türk milletine ömür ve kefen biçen bütün alçaklardan sonuna kadar alacağımız vardır. Bozkurt'un töresi ortadadır. Sayın Kılıçdaroğlu hayır diyor. Demesine de neye, niçin, niye hayır dediği belirsizdir. Bu Kılıçdaroğlu değil mi ki 16 Nisan'dan sonra Cumhurbaşkanı başka bir partinin, başbakan başka bir partinin genel başkan olursa kavga o zaman çıkacak diyen zavallı daha anayasa maddelerine neyin yazdığını bilmiyor. Başbakanlığın kalktığını öğrenememiş. Aziz milletimizin karşısına çıkıp anayasa anlatıyor. Ne var ki daha ne anlattığının sırrına erememiş. Bu kafanın hayırında hayır olur mu? Cevap veriyorum, kesinlikle olmaz. Bilmediğini bilmeyen, savunduğunu özümsememiş bir siyasetçinin sözüne güven duyulur mu? Elbette duyulmaz. CHP'nin 15 Temmuz'dan şikayetçi olduğuna yakınlarda hiç şahitlik edildi mi? Allah için 15 Temmuz'da özel kuvvetlerde destan yazan kahraman şehidimiz Ömer Hasdemir'e ve de 248 şehidimize en küçük bir şükran ve minnet duygusu göstermiyorlar.